Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Killer oynayacağız. Pardon, çok hemen oyun başladı. Bir saniye, hemen şuraya koyayım. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi burada Killer oynayacağız. Evet arkadaşlar, hemen oyuna giriyorum. Durun bir saniye, şunun şurada olması gerekiyor. Özür dilerim. Evet, videodayım. Neyse, evet. Bakın aşçı orada mı nerede bilmiyorum. Ama yine de saklanıyoruz. Durun bir saniye. Yatayım. Şöyle rahat rahat yatayım.
Ne yapıyorsun?
Ya yine mi ya? Video çekiyorum, ne yapayım? Uf, bir video çektirmediniz ya.